Bugün sanal gerçekte kedi olup bütün evi dağıtıyoruz. Evet, nelere bakmamıştık ona bu videoda bakacağız. Buraya bir şey saklamıştık, bunu almış mı? Buraya ne sakladığımızı yorumlara yazmayı da unutmayın. Babaanne, vay şerefsiz, almış buraya sakladığımızı. Neyse bakalım başka etrafta bir şeyler var mı? Hızlı hızlı bakmamız lazım. Yeni bir şeyler keşfetmemiz lazım. Merhaba robot, sen hiçbir şey aramıyorsun. Sende hiçbir değişiklik yok. Duvarda yürüyor. Ah düştüm. Buraya çıkalım. Aha, burada 0426 yazıyor. Bu neyin şifresiydi? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu atmayı çok seviyorum ben ya. Hop. Ne gelecek yine. <laughs> Kaçalım. Her yeri dağıtıp kaçmamız lazım. Yeni bir şeyler arıyoruz. Oğlum bilgisayarda yeni bir şeyler olabilir mi ya? Hayır! Düştüm. Kaç kaç kaç. Bunları da atalım, öyle kaçalım. Sen bunu çalmışsın zaten. Ha öyle bakarsın. Öyle bakarsın işte. Ne? Atamadım, nereye düştü? Tamam kaçalım. Evet, bunda bir değişiklik yok. Farelerimizde bir değişiklik yok. Hafiften ilerleyelim. Belki benim gözümden de kaçıyor olabilir. Başka neler var? Buradan klasik suyumuzu içebiliyoruz. Yukarıdan mı basıyorduk? Evet. Yapabilecek miyim? Hayır, yapamıyorum. Kafam girmiyor. İlla kaba koyacağız ya, değil mi? İlla böyle nazik olmamız gerekiyor. Ne saçma iş. Kediyim lan ben. Evet, ne taraf olduğunu unuttum daha demin. Tamam, aldık bunu. Aslında bunu böyle şeye koyabilir miyiz ya? Tavaya koyabilir miyiz? Ben bunu deneyeceğim. Çünkü şu tavaya ya da tencereye ben acayip bir şekilde su koymak istiyorum. O yüzden ilk tencere deneyeceğim bunu. Mesela buna su koysak, buna su koyduk diyelim. Karşıya nasıl götüreceğiz? O da çok önemli. Ha bir de unutmayalım. Bugün tekrardan bu kolu deneyeceğiz. Bakalım dolaba neler yapıyor. Ona da bakacağız. Buna su doluyor muymuş? Deneyelim. Hop. Doluyor. Ben bunu nasıl karşıya götüreceğim? Ben kediyim lan. Deneyeceğim. Tabii bunun hepsini dökeriz ki biz. Buradan karşıya bir yol yapabilir miyiz acaba? Ya şurayı doldursak böyle direkt geçebileceğimiz bir şey olur mu? En başta şunu deneyeceğim. Aha! Bu kadar basit miydi? Evet, o zaman bugün yemek de yapacağız. Tamam. Su içinde bu da dursun. Bir dakika, biri şey demişti. Bu kitle demişti. Buna bastığımızda orayı açıyor demişti. Evet, bastım. Şimdi açıldı mı orası? Deneyelim. Çıkamıyorum tabii. Buradan hop. Aha! Hani bu dolapla ilgiliydi? Yorumlarda çok fazla yalan söyleyen oldu. Tamam. O zaman yemeğimize geçiyoruz. Birazcık patates. Hayır, içine girdim. Hop, basket mi? Değil. Hop. Atamıyorum. Hop, ikisi beraber. Biraz domates alalım. Tamam, havuç da koyacağız. Sonra biraz salatalık. Hayır, düşmeyin. Düşme. Ve tabii ki de yemeğin en önemli kısmına geldik şimdi. Açıyoruz. Buraya geliyoruz. Ve tavuklar. Heh, bunu ağzımıza alamadık. Niye alamıyoruz? Neyse, buradan fırlatıyoruz o zaman. Açıl kapı biraz daha. Hop 1, hop 2. Olmadı, o gitti. Bir daha deniyoruz 2'yi. Hop. Evet, bunları buraya kaynamaya bırakacağız. Ardından gidip biz de diğer işlerimize bakacağız. Şimdi buydu değil mi? Bu olması lazım. Açıyorum altını. Yes, tek attım. Ne var? Yemek yapıyorum sana. Şimdi içine patates, domates, havuç ve 2 adet tavuk koyuyoruz. Hop. Evet, yine atamadım, çok kötüyüm. Aha tamam. Babaanne biraz salça getirsene. Ha, biraz salça atsak. Kimle konuşuyorsun? Ver lan telefonu. Ver telefonu, ver. Vermedi. Evet, bunlar burada kaynaya dursun. Bence bunlar çok güzel olacak. O sırada şu dolabımızı kapayalım. Babaanne bunları temizlersin artık değil mi? Sana diyorum bak, bunları temizlemiyorsun yerden.
Aa! Bayıldı. <laughs> Kaçalım kaçalım kaçalım. Bir tane tavukla nasıl bayılabiliyorsun ya? Kaç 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 kaç. Evet, geldik buraya. Evet, bana tıraş makinesinin bir yerde olduğunu söylediler ama nerede olduğunu bilmiyorum. Belki buralarda olabilir. Evet, geldik birinci kata. Birinci katımızda ne var? Bunları atıyoruz. Bunlara gerek yok. Burada bir şeyimiz var mı? Burada da yok. Buradan devam kediliğe, pıtı pıtı pıtı. Buradan oraya zıplayabilir miyim? Yok. O kadar da kedi olmadım. Ama bunları kesinlikle dağıtırım. Bu babaanne hiç buralara çıkıyor mu? Onu fark ettim ben. Niye yukarı çıkamıyor bu? Aha. Tıraş makinesi. Dur dur dur. Tıraş makinesinden önce bunları da yere atalım. Kasa mı? Aha. Buraya ne takacağız biz? Ha, onu da bulmamız lazım. Tamam, onu da halledeceğiz ama ilk önce bir babaannemize yeni bir saç modeli. At bunu aşağıya. Babaanne, sana çok güzel bir şey getiriyorum. Ne? Babaanne, sana hiç güzel bir şey getiremiyorum çünkü atamıyorum. Buraya girebiliyor muyum? Evet, kediler girer. Kedi olmak çok güzel. Aradan geçebiliyor muymuş bu? Ah, ne saçma iş bu ya. Ben buradan geçemez diye düşündüm. Hayır, orada kaldı bu sefer de. Şimdi babaanneye bir ninja berber gibi gireceğiz. Bak bak, benim burada olduğumu görmüyor. Bak, böyle yapınca çalışıyor. İlk önce bunu düz tutmamız gerekiyor. Babaanne yaklaşıyor, babaanne yaklaşıyor, babaanne geleceğim. Ay yok, yokum burada, yokum burada. Ne bakıyorsun? Yakalandın mı? Ve... Aa! Olmadı. Bozuk mu bu? Lan babaanne yakala. O zaman babaanneyi şöyle bir düşürelim. Kesinlikle bir şey yok. Hani ben berber olduğum için alışkınım buna. Mesela bu babaanne, bu topuz ne ya? Ne bu topuz? Aha tamam, babaannemizin topuzunu buraya bırakıyoruz. Hiçbir yere gitmiyor. Sonra biraz enseleri alıyoruz babaanneciğim senden, tamam mı? Şu yanları da alıyoruz. Çok mükemmel olacaksın. Ya bu kadar tatlı bir kedi gördün mü babaanne daha önce? Hem seni tıraş ediyor, hem kendini sevdiriyor, hem salak salak mama masrafları falan çıkarıyor. Sonra diğer videoda olduğu gibi bokunu pişirip sana yedirip seni zehirliyor. Çok harika bir kediyim ya. Şu önleri de alalım. Heh, süper bir saç modelin olacak. Buraları da alıyor. Allah, çok yanlış girdik, yanlış girdik. Lan topuzu da düştü kadıncağız. Sanki çok beğenmeyecek. Ne diyorsunuz? Sizce nasıl oluyor? Onu bir yorumlara yazın. Beğendiyseniz gelin size de aynı saç modelini yapayım. Hah bak, buraları da alıyoruz. Buralar önemli. Tamam. Şurayı da bir kontrol edelim. Aa bak, burada unutmuşuz. Burayı da aldık mı? Mükemmel oldun. Hadi kalk bakalım. Sana. Neyse şuraya çıkalım da kalkınca dayak yemeyelim. Heh, zıplayamadım. Galiba çok kilo aldım. Aa, yemeği unuttuk. Babaanne hayır, kolum kaldı burada. Vurma. Vurma. Aa! Evet, artık şu babaannemizin saçını görelim ya. Babaanne neredesin? Lan küsüp gitti mi kadın? Hayır, saçını göremedik. Ya. O zaman babaannenin saçını bir daha kesmemi isteyenler yorumlara yazsın. Babaanne sen istiyor musun? Sanıyorum. Hey, istiyor musun? Al bakayım kucağına beni biraz. Heh, bu saçlara nasıl bir şekil verelim? Yoruma yazın. Şuradan da bir bakalım. Senin burnuna bak. Gözlüğü ver. Ah, alamadık gözlüğü tam. Ayakkabısını çıkarabiliyor muyum? Niye beni tekrar aldın? Doyamadın mı? Ver lan gözlüğü. Ne? Ha, göremiyorsun artık. Evet, burada nelerimiz var? Burada yeni bir şeyler yok. Aha, sosisler. Ya bunlar dışarıda bırakılır mı? Bozulacak bunlar ya. Allah Allah, gelme gelme gelme. Vallahi bunun içine girerim.
Hıh! Girmiyor, kafam girmiyor, kafam girmiyor. Kaçmam lazım. Hayır, tutma beni. Ah. Evet, bu ders oldu. Mikrodalgaya sığmıyormuşum kedi olarak. Ama mikrodalgaya biraz daha bakacağım. Babaanneyi mikrodalgaya koyalım. Olur mu öyle? Belki onun kafası sığar. Ne dersiniz? Şimdi nasıl buraya çağırabilirim onu, dikkatini dağıtabilirim böyle. Ha, bu taktikler hiçbir zaman eskimez. Aa, ben buradan yürüyorum mutfak tezgahında. Burada yürüyorum. Ay popom. Aa, popom çarptı. Babaanneciğim popom çarptı biliyor musun? Gel lan gel, gel şimdi sen gel. Ya gelsene artık, yolunu bulamıyorsun. Ne oradan değil. Tamam dön oradan. Dön, buradan vuramazsın değil mi? Bak vuramazsın. Tamam buraya gel, buraya gel, buraya gel. Olmadı. Bir daha yapacağım. Bir daha yapmam lazım. Şunu alalım. Bu sefer iki tane yapalım ki çok daha kızsın. Ay popom. Ay. Ne oldu böyle? Popom değdi babaanneciğim. Babaanne ben sana kahve yaptım biliyor musun? Ben... Allah kahveyi. Tamam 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 tamam, görev başarılı, yakala yakala yakala. Yakala. Nasıl oraya çıkacağım? Senin kafanı tuttuk. Ne? Zıplayamam ki ben. Ne? Dur, babaanneyi daha değişik bir şekilde bayıltmamız lazım. Kafası oraya doğru düşmeli. Dur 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 dur. Ha, şimdi kızıp da bana buraya gelecek. Tamam mı? Gel buraya. Ha. Yakaladım yakaladım yakaladım. Tamam yakaladım. Gel babaanne. Hayır. Ya nasıl koyacağım ben bunu mikrodalgaya? Ver lan dişini. Ver dişini. Ne? Evet, bunun dişini çıkarmamız lazım. Heh. Tamam, babaanneyi koyamıyorsak dişini koyacağız. Ver lan o dişleri. Ver lan o dişleri. Dişlerini nasıl çıkaracağım bunun? Babaanneye dişlerini alabilir miyim? Aha dişini çıkardım. Aha vallahi dişini çıkardım. Babaanne dişin artık yemek olacak. Çıkardım ha. Alabildim mi ağzıma? Alamadım. Niye alamıyorum? Allah Allah, ilginç. Tamam. Baba ne yapma? Baba ne yapma? Baba ne yapma? Baba ne yapma? Kaç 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 kaç. Hala geliyor. Bakın size mama vereceğim, bana yardım edin. Vallahi mama vereceğim. Dikkatini dağıtın, dikkatini. Değil mi? Dağıttınız mı lan? Tamam vazgeçti. Tamam. Birazcık da size yem verelim. O kadar bana yardım etmediniz yine. Ama vereceğim. Alın. Tamam buradan hop tekrar buraya bunu atıyoruz. Hop. Hop. Aa, tutundum. Şimdi ne yapıyoruz? Babaannemizin dişleri. Ha. Aha. Yine bir girdi bu buraya. Tamam, tabağa mabağa gerek yok. Kapa. Aa, bu derece mi? Yok, dakika. Tamam. Bu kadar yeter bence. Start. Evet. Bir işe yararsa gerçekten bu kadar mıydı? Biraz daha istiyorum ben. Burada bir şey var mı? Yok. Bunu da aşağı atalım. Wow! Hiçbir şey olmuyor dişlere. Şimdi bu dişlere bu kadar radyasyon veriyoruz. Bunu babaanneye taktığımızda ilginç bir şeyler olabilir mi? Düşünmüşler midir hiç öyle bir şey? Abi merak ettim ya. Mümkün. O sırada da takarken bunları da mikrodalgaya atacağız ki evde saçma sapan şeyler yapmış olalım. Evet, dişleri aldık. Sosislerimizi buraya koyduk. Kapadık. Bunu full'e çektik. Sen burada piş abi. Yangın çıkarsa da itfaiyeyi ararsın babaanneciğim. Start. Şimdi babaannenin 3. kafası falan çıkması gerekiyor. Bunu taktığında yani. O kadar çok radyasyon yedi ki bunu gerçekten gerekiyor. Aha uyumuş lan. Babaanne. Babaanne dişlerini getirdim. Al dişlerini getirdim. Yine en sevdiğim programımı izliyorsun. Sen kafayı yedin babaanne ya. Al dişlerini takacağım. Yaklaş ha, aç ağzını. Tamam, nasıl oldu? Güzel oldu mu? Evet, inşallah 3. kafan çıkmadı. Au!
Beni yiyeceksin sandım, çok korktum. Tamam. Bunun yerini mi biraz alçaltmışlar? Bana mı öyle geliyor? Tamam. Şimdi mutfağa gidelim tekrardan. Sosislerimizde bir şey olmuş mu? Hop. Evet. Sosislerimiz ne durumda? Abi çok güzel olmuşlar. Canım çekti şu anda, ben bir tane yiyeceğim, kusura bakmayın. Yemiyor muyum? Hayır! Niye yiyemiyorum? Kediyim diye mi? Babaanne gel sosis gel. Gel babaanneciğim gel. Harika sosis yaptık. İlk kez sana düzgün bir yemek yedireceğim. Masayı mahvettim. Tamam. Babaanne gel gel. Gel yemek hazırladım sana. Hey. Ya ben ona yemeği nasıl anlatayım ki? Babaanne yemek yemek. Hey sana diyorum. Oo. Vallahi sokacağım çatalı bana bak. Ha öyle aynen. Bak böyle alıyoruz. Sonra ağzına böyle. Aa! Ne oldu? Dövecek bu beni yine. Bu beni yine dövecek. Çatalım var. Senin ağzına ne oldu? Senin ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Çatalım var. Aa! Gelme. Buraya da gelemez herhalde. Çatalım var. Ha, gelme. Babaanne. Ne haber? Babaanne yemek yaptım. Ne olur gel. Ne olur. Buradayım. Bak buradayım. Merhaba merhaba. Yemek yaptım. Yemek gel. Gel buraya otur gel. Hadi babaanne. Yapabilirsin. Bak sana yemek hazırladım. Güzel babaannem benim. Gelsene buraya. Gelsene, yemek hazırladım sana. Ne? Biraz kötü işte. Neyse sen benim yemeğimi yemezsen olacağı şeyler bunlar. Bu tutmadı. Olsun. Kafasına bir de ayılmadan bir de kaktüs düşürelim. Hop çizgi film. Bu canice oldu tamam. Ben niye babaanne böyle şeyler yapıyorum? Aha şarkı değişebiliyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Hayır vurma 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 tamam. Tamam ha tamam. Şimdi bastık. Bir dakika çözeceğim ben bunu. Tutabiliyorduk ya bunları. Aha tamam. Bu ses mi ne bu? Bu hiçbir şey. Bu yine telefonda konuşuyor. Antenle oynayabiliyor muyuz? Aha anteni yerine sokamam herhalde değil mi? O kadar da değildir. Bunu alıp fırlatacağım. Hala bozulmadı bu. Bu nasıl kapayacağız? Kapayamıyor muyuz? Babaanne bir şey yap, kapayamıyorum ben bunu. Dur o zaman halledeceğim ben. Bunu kullanamıyor muyuz hala? Açma kapama tuşu var. Açtım. Hayır ocağı değil, ocağı değil. Yangın çıkaracağız illa. Videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı, videoyu yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi kendine iyi bak. Görüşürüz.